Konumuz bir kedi. Tüylü bir yapı. Kediyi bir yerlere koyarım muhtemelen. Çizmeyeceğiz pek. Ee, biraz belli edeceğiz. Göz nerede, burun nerede, kulak falan bir şeyler nerede? Vücut nerede, nasıl bir yapı var? Nasıl keyif alırız? Yani her şeyden öncesi bu. Keyif alacaksın abi. Bunun başka bir kaçarı yok. Eğer sen keyif almazsan yaptığın çizimden hiçbir zaman yapamazsın. Tam zamanlı bir işte çalışmak biraz e, yoruyor. Zaman ayıramıyorum bir şeylere. Her neyse, e, bu videoların devamının gelmesi için beğenmeniz, yorum yapmanız, destek olmanız e, iyi olur. Yani biraz daha motive ediyor tabii insanı. Bu arada kötü çizmekten korkmayın. Kötü çizmek gayet doğal. Hatta kötü çizmeniz bir yönden de iyi. Çünkü kötü çizdikçe gözü yamuk, burnu yamuk, orantılayamadım ya da sen bunu orantılayamıyorsun. Daha ekstrem açılara, daha zor şeylere geçeceksiniz ki daha çok zorlanın, daha çok hata yapın. Daha çok hata yaptıkça daha net görelim sizin sorunlarınızı. Daha çok hata yapabileceğiniz şeyler çizin. Ya düşünsenize her adım attığınız şeyi çok iyi başarıyorsunuz. Bu da bir yandan sıkıntı sayılabilir aslında. Şimdi derdimi anlatabildiysem sizlere etütle beraber bir çizim nasıl yapılır onu göstereceğim. Tam olarak etütle değil ama yarı çizerek yarı etütle nasıl yapılır ondan bahsedeceğiz. İstediğiniz gibi başlayın. Bu arada karalamaktan çekinmeyin. Ben doğruyu arıyorum. Doğruyu bulmuş değilim. Yani bedevi gibi düşünün. Birazcık daha felsefik bir yaklaşım sunmalı bence. Ne oluyor biliyor musunuz ben bu çizimleri bu şekilde yaptıktan sonra? E, kamera karşısında ben ben değilim birazcık daha. Birazcık daha değil, bayağı ben değilim. E çünkü ben bunu bu şekilde çizmem. Ama kamera elime geçtiğinde ya sizi anlamaya çalışıyorum ya da başka bir şey var. Ve bu şekilde çiziyorum. Yani bir yandan bunu kuantum fiziğine dayandırıyorum. Tabii sizin için anlamsız olacak. Bu yüzden bunu bahsetmeyeceğim şu an. Tüylerin yerini hızlıca belli ediyorum. Bir şeyler bir şeyler varmış şuralarda. Tüyler bu şekilde geliyormuş. Hmm, çok asil şuralardan. Tüylerimiz var. Bu tüyler buradan devam ediyor. Kafası buradan yukarı çıkıyor. Du. Onu yapmıştık zaten. Şu içerideki yapıdan birazcık daha şeye doğru alabiliriz. Kulağa doğru alabiliriz. Kulak daha sivri bir şekilde duracak. Daha keskin. Yani kulak altından kafa.
Bu arada Artovia'dan kaçınızın haberi var bilmiyorum. Artovia YouTube kanalına da bir destek verebilirseniz oradaki konukları birazcık daha değiştireceğim. Sizlerden konuklar alacağım. Ve o video serisine devam edeceğim. Çünkü buradaki işlerin bir sonu var. Fikirlerin, ama oradaki fikrin bir sonu yok. Ve bu da birazcık daha e, uygulanabilir yapıyor o fikri. Ki oraya da yeni yeni fikirler düşünüyorum. Hiç önemli değil. Birazcık daha e, öne gitmesi gerekiyor diye görüyorum ama ya da işte şuradaki kırıklıklar biraz daha düzeltilmeli falan. E, hiç önemli değil. E, şurada bir burun sertliği var. Ve oldu da bitti maşallah. Şimdi şöyle biraz kafanızı uzaklaştırırsanız şuranın daha geniş gelmesi gerektiğini, şuranın biraz daha uzaması gerektiğini. Çizim yapmanın asıl olayı bu. Sanırım bu kulak doğru gelmiyor. İşte burada estetik kaygılardan biraz biraz şuradaki yamukluk ve şu yukarıdan gelen yapı. Şöyle bir yapı olması lazım. Bu buradan devam edecek. Bu yukarıdan, yani bu arkadan devam edecek ve birazcık daha uzayacak. Ben sizin çizimlerinizi de yorumladım bu arada. Yani daha çok yorumladım çünkü sözlü bir şeyden öteye gitmedi. Canım sıktı biraz. Onları da belki editlerim. Editleyip atayım, siz karar verin. Hani olmuş olmamış. Şimdi biraz tüyleri koyuyorum. Benim için önemli değil bunlar. Yönlerine göre koyuyorum bu arada. Da kafama göre atmıyorum. Bence bir tık olur. Olay budur arkadaşlar. Güzel olmayacak. İşte şuradaki saç fazla olacak. Bir çizgi az olacak. Bir çizgi çok olacak. Sonunda senin işin olacak. Mükemmel değil belki. Doğru değil belki. Ama senin işin. Ve bunu keyif alarak yaptığın zaman bir şeyler ilerleyecek. Oturacaksın. Diyeceksin ki işte buradaki mesafe mesela dar. Tamam. Bunu ben uzatayım. Uzattım, tamam, çok güzel. E bunu uzatınca şurası biraz daha keskinleşecek. Yüzü birazcık daha sivri görünmesi lazım. E tamam, devam et. Devam et. Uzun sürecek. Yani zaman verdikçe düzeltirsiniz. Ama olay ne kadar düzgün çizmek, ne kadar çizdiğin şeyi doğru göstermek, ne zaman ne vermek istiyorsun karşı tarafa bu. Yani biz bunu bu şekilde değil, daha çirkin, daha güzel, daha uzun, daha kısa, tatlı. Şöyle şuraya çizeceğim. Umarım görüyorsunuz bu arada. Mesela bunu şöyle aldınız. Kalçası birazcık daha tepede. Şurada kolunu biraz geri attınız. Şöyle geldi. Ve kafasını daha içe aldınız. Ve bu şekilde bir şey yapmayı istediniz. Kafamda neden bu kadar zor yaşamak hiç anlamadım çalıyor.
İşte olay burada başlıyor. Ya da, ya da kuyruk yukarıda. Kim karşı çıkabilir size? Sizin isteğinize. Yani bu yanlış ya da kötü mü? Eser benim değil. İşte bir şeye bakarak çiziyorsun. Bunlar da önemli değil. Yani bizim ülkemizde bakarak bir şey çizmek kötüymüş gibi geliyor. Ya da yanlışmış gibi geliyor. Kopyaymış, çalıntıymış gibi geliyor. Her şeyi akıldan yapmamız lazım. Aklınız o kadar güçlü değil. Referans almak her zaman iyidir. Ne olursa olsun. Ee, imgesel yaparkenki durumdan bahsetmiyorum tabii. Şimdi bak, iki tane çalışmamız var. Bunun üzerine de uğraşabilirim. Çünkü aynı ışığı vereceğim zaten. Ortalama birkaç bir şey değişmiş olacak. İşte şuradaki tüylerden kaynaklı gölge birazcık daha fazlalaşabilir. Tüyleri kabarttığım için buralarda yani aynı ışık gölge tarafında ışık kalabilir. Gölge tarafı aynı kalabilir ya da artabilir, azalabilir. Bunları zaten koyacağım. Yani olay orada oluyor. Yani sonra siz bu kareler, kutuları anlamış ve üzerine ekliyor olacaksınız. Zaten, e, sevdiğiniz için belki yanlış olacak ama büyük bir adım olacak. Her şey için. Her şey adına. Felsefemizi yaptık. Dersimizi anlattık. Hadi karalayalım. Beyaz sadece şurada görüyorum. Biraz aşağıda görüyorum. Gerisi benim bir hamur silgim var. Bu yüzden de ben rahatım. Bak, beyaz dediğim yere de sürdüm. Hadi sizin yerinize ben konuşayım. Ama hocam e, bunların hiçbiri model yönüne göre değil. Hocam bunlar model yönü nedir bilmiyoruz. Arkadaşlar model yönü nedir bilmiyorum. Şöyle bir şey biliyorum ben nacizane. Şimdi modelimiz daire. Modelimiz küp. Yine farkındaysanız bir şeyi anlatacaksam küpe, daireye, üçgene falan bir şeylere koşuyorum. Olayımız şu. Daire ise anda çizgiler böyle gidecek gibi bir algı yaratıyor bu sizde, e, form yönü dediğimiz kavram. Form yönü bu değil. İki boyutlu duruyor. Artık üç boyutlu duruyor. Form yönü dediğimiz çizgi yönü değil. Form yönünü belli edecek şekilde etüt etmek. Ki bu da zaten etütün kendisi oluyor. Yani nasıl diyeyim size, burası puzzle'ın arkası ve önünü ister düz ister şey boyayın ama şu çizgiden sonrasını koyu, bu çizgiden öncesini açık yaptığınız sürece istediğiniz çizgiyi atabilirsiniz. Şey de söyleyecektim. Ters çizgilerle nasıl gölge oluşturursunuz mevzusu var. Görüyoruz da görmüyoruz. Oradaki detaylar, kılların şeyleri falan. Çizgileri çok fazla yedirmem. Biraz bırakırım. Çizgi yönüne dikkat ederim. Kıl yönüyle aynı yaparım çizgimi. Bazı yerlerde açık bırakırım. Olur. Ama benim bunu tek tek uğraşmam gerekmiyor.
Soft bir kalemle başladım. F kalemle. F kalemin normalde daha sert olması gerekiyordu fikrimce. Çünkü H ve B arası acayip bir kalem. Normalde H B kullanmayacağımız ya da H kullanmayacağımız bir kalem tipi. Çok açık ve hani çizgi değeri yok. Tahta gibi bir şey. O yüzden pek kullanılması makul gelmiyor. Ama F kalem bunların aksine çok daha tatlı bir kalem. Resim çizerken kendinizle konuşmalısınız. Bu da dikkatinizin dağılmasına belki neden olacak. Dikkat dağılmasına değil de tam olarak bir yerde kaybolmanızı engelleyecek. Anladınız mı ters yön çizgisini? Nasıl anlamadınız? Nasıl görmediniz? Nasıl bakmazsınız? Bir sürü dağınık çizgim var. Keyif al. Ters yön çizgisini fark ettim. Ters yön çizgisi şurada yaptığım şey. Böyle gidiyor tüm çizgilerim. Bu şu an ters. Mesela benim çizgime ters. Ben diğer tarafa doğru boyayacağım ve burası koyu kalacak. Buraya bıraktığım çizgiler tersine attığım çizgilerle daha koyu ve daha kalabalık olacak. Diğer taraflarda bir, iki iken burada üstünden üçüncü kez geçtiğim için baskı artıyor, yoğunluk artıyor. Yoğunluk artınca da koyuluk artıyor. Koyuluk da gölgedir. Olay da bu kadardır. Yani anlayacağınız ters yönü bıraktığınızda, bir tane çizgi bıraktığınızda ve üzerinden durmadan geçtiğinizde gölge elde edeceksiniz. Bunu sileceğim maalesef. Devam ediyoruz. Ee, saat ikiyi geçmiş bayağı. Bilemiyorum. Biraz canım sıkıyor bu durum. Ee, görüntü o kadar net değil. O yüzden bize de çok şey veriyor. Oyun alanı bırakıyor aslında. Şimdi ortada bir sürü çizgi vardı. Hepsi kayboldu. Leke yapıyorsun. Tarama seviyorlar. Sınavlar. Birincisi, hayat birilerinin ne istediği ya da ne sevdiğine göre yaşanmaz. Çizim birilerinin ne istediğine göre yapılmaz. Bir doğrumuz var elbet. Ama bu doğru, saf doğrulukla alakalı değil. Bir doğru peşinde koşacaksınız. Bunu yapacaksınız. Evet, yapılarınız çok güçlü olacak. Çizgileriniz çok güçlü olacak. Ama birileri tarama seviyor diye tarama, leke seviyor diye leke yapmayacaksınız. İşte bu durumda her şey sarpa sarar. Çünkü artık sen değilsin. Sen başkalarının istediği şeye dönüşüyorsun.
Size bir soru video içerisinde. Bunu yorumlarda belirtin, cevap verin bana. Sizce basitten gerçekten küpü, daireyi nasıl görmeniz gerekiyor? Mesela bir mouse. Bunu çizebiliriz. Çok basit bir obje. O nasıl oluşuyor ve nasıl gölge alıyor? Işık gölge alıyor ve katı olsa, plastik olmasa, yansıma almasa nasıl gölge alır? Bunun üzerine düşünüp biraz kafa yorup daire, küp, üçgen, bunların kompozisyonlarının etütü gibi gibi şeylere bakalım mı? Siz de dahil olun. Eksikleriniz konusunda bir fikriniz oluşsun, bir bilginiz olsun. Belki bu saydıklarımın hiçbirini umursamıyorsunuz. Diyorsunuz ki bunlar ne? Bir kedi ne? Bana bir masal anlat. Bana bir model çiz. Bana bir el çiz, ayak çiz. Çizim bir bütündür. Sizin kolunuz bacağınız nasıl ayrı değilse hayatın tamamı da bu kağıt üzerinde. Her şeyi çizin. En önemlisi de her şeyi anlayın. Konuşun, deyin ki senin burnun deyin niye o kadar yamuk görünüyor falan. Sorun, o da size cevap versin. Kameradan öyle, sen yanlış görüyorsun, sen abartıyorsun. Bir şey desin. Kağıt sizin, kalem sizin. Yani çok ilginç bir şey fark ediyor musunuz yine? Ben fark ettim çünkü. Şöyle bir yanlışlık yapmışız bir. Söylüyorum, çok üzüldüm. Yüzde bu kadar çizgi yok. Yani normal siyah bir şey yani. Hoşunuza gitti ya da gitmedi. Şu an değiştirelim mi? Hemen ekleyelim mi? Buradaki tüyü kılı ne varsa bitirelim mi hemen yüzü? Ya yüzü bitirelim sonra devam edelim. Nasıl yetiştireceğiz? Yetiştirmeyeceğiz. Her yerle eşit oynayacağız. Her yerle aynı kalemimizi paylaşacağız. Orada koyu yerleri veya açık yerleri bırakırsanız daha sonra da tonları atıp bitirebilirsiniz. Çok çok hızlı. Ben öyle çok hızlı bitirip de ya mükemmel oldu ya işte süper. Yani yarın bunu yirmi dakikaya düşür. yirmi dakikada çiz, at yarışı değil ki bu. Ya bir de aynı modeli çizersin, ezberlersin, etütünü ezberlersin, bir şekilde hızlandırırsın. Olur. Ama her zaman siz aynı hızı gösteremeyebilirsiniz, sevmeyebilirsiniz. İlginizi çekmeyebilir. Ve şunu yapabilirsiniz bu durumda. Daha doğrusu şunu yapın kendiniz için. İlginizi çekecek bir şey bulun her seferinde.
Hadi biraz acele edelim. Çünkü biraz daha kalırsam buradan sabah çıkacağım. Olabildiğince video kesmek istemiyorum. İnanamıyorum. kırk beşte beş dakika geçmiş. beş dakikada neler yaptım? Yani şurayı yaptım ama üzücü oldu. İşte bu yüzden bu kamerayı değiştirmem lazım. Yani saatlerce çekim yapamıyorum. Ben sürekli buna basmak zorunda olamam ya. Ben şimdi dalıp gitmişim, çizimi yapıyorum. Bir yandan aklımda kameranın kaç dakika çekim yaptığını hesaplamam lazım falan gibi bir şey var. beş dakika sonra bas, üç dakika sonra bas. Kapat aç. Ne demiştim size? Altyapısı da uzayacak. Bir şeyler bir şeyler. Çünkü şu an ne oldu biliyor musunuz? Kafa ve <laughs> diğer taraf kocaman. Body daha dar kaldı. Gerçi bunu hızlıca uzatabiliriz ama ayakları biraz eklettik. Hmm, bilelim. Bilelim, bilelim, bilelim. Çünkü baksanıza hemen buradaki grilik bitiyor. Hemen ayak başlıyor. Halbuki şurada başlaması lazım. Hadi yapalım. Bizi ne tutabilir? Ne güzel olmuş tam ayaklar, değil mi? Yapacak bir şey yok. Bazen yanlış, yanlışı düzeltiriz. Bazen düzeltemeyiz. <laughs> Bazen de düzeltemeyiz. Büyük yapılar, büyük parçalar, büyük ayrımlar koyuyoruz. Şurada. Yani şuranın aşağısı. Tamam. Ki ben bu şekilde bırakmak taraftarıyım şu an.
Hmm, yüzde on kalmış. Kameram kapanacak. Belki beni görmeden devam edeceğiz ama birazcık daha ilerleteceğim. Yani boşluk kalmasın. Benim için boşluk kalmasın. Yeterli olacak bu çizim. Yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik. Kuyruk. Espri. Hı? Şu an ne kadar kremamsı bir kokuya ulaştığımı bilemezsiniz. Ee, koydukları dışarıda değil, daha içeride bıraktım ki daha sonra bir hata çıktığında çok rahat dışarıdan işleteyim. Ama tersi olsaydı kesinlikle hiçbir şey yapamadan bu iş biterdi. Belki yarın bakınca keşke kuyruğu biraz daha düzgün yapsaydım diyeceğim ya da birazcık daha etüt girseydim kuyruğa diyeceğim ama yine kayıttan çıktı tabii ki. Ben de biraz ilerletmiş oldum. Olsun. Tek düze dümdüz boyamıyorum. Böyle içeri sokuyorum ki e, kıllarımın verdiği eğimler, e, açıklıklar, koyuluklar birbirine kavuşsun ve şuradan sonra, yani bir yerden sonra döndüğünü bize hissettirsin. Yoksa düz boyarsam daha katı, daha doğal olmayan bir görüntü çıkacak ortaya. Birazcık gözle mi ilgilensek? Burun bize şimdi cevap verdi. Bayık beyazlarını çizmek için benim bir tane kalemim var ama bu çok fazla işe yaramayacak.
Hmm. Çizim bu şekilde arkadaşlar, dostlar. Çizim konusunda e, daha rahat olmanız, daha çözümcü yaklaşmanız, daha kendi isteklerinize odaklanmanız gerekiyor. Bunu anlatmaya çalıştım bu videoda. Çizim yapmaktan kopmayın. Kendinize dikkat edin. Sanatla kalın.